Bakın burada neler var. Bakın denizden neler topladık. Görebiliyor musunuz arkadaşlar? Deniz kabukları, yengeçler. Şimdi bakın ne yapacağım. Şimdi şuradan denizden su dolduruyorum. Doldurdum bu kaba suyumu. Yengecin bir tanesini. Ay elimi sokacağım bu yengeçlerin içine, elimi sokacağım. Hazır mısınız? Biraz korkuyorum açıkçası ama bunu yaparım. Az önce yaptım çünkü. Hop. Aa, elimi ısırdı. <laughs> Hayır hayır ısırmadı ama gerçekten cesaret edemiyorum ya almaya. Evet ama şimdi bir tanesini cesaret edip almam lazım. Çünkü size göstermek istiyorum. Şimdi heh, şu çok uzun alanı almak daha kolay. Çünkü uzun olduğu için Allah gene alamadım. Neden alamadım ya? Neyse şu onları alamadım. Size şuradan denizden bir tane alayım. Ee, bakın. Denizden bir tane alayım. Bakın denizin içinde yürüyor. Görüyor musunuz? Bakın. Hop bakın. Denizin içinde yürüyor. Aldım şimdi onu. Ve şimdi böyle pembe timsahımın içine koyacağım. Koydum pembe timsahımın içine. Bakın içinde yürümeye başladı. Gördünüz mü? Bakın kovanın içinde de yürümeye başlıyor. Şöyle yapayım. Şu kaleme de su dolduruyorum. Keşke balık da yakalayabilsem ama maalesef balık yakalayamadım. Şimdi arkadaşlar bütün cesaretimi toplayıp bu defa kovanın içinden yengeç alacağım. Kesin kararlıyım. Bakın Allah parmağıma değiyor. Aa yakaladım işte, gördünüz mü? Bakın yakaladım. Şimdi bu büyük, bu çok büyük, baksanıza bakın. Bakın ciddi anlamda bunun kabuğu çok büyük. Sonra bunu da bunun içine koydum. Gördünüz mü? Çok tatlılar. Evet, içine güzel yürüyorlar. Tabii bunları böyle yapmayacağım. Şimdi bunları daha yeni bulduk. Bunları tekrar denize koyacağız. Doğal ortamlarına tabii ki de. Ama siz de görün istedim. Şimdi yengeç oyuncağının içine koyuyorum. Bakın yengeç oyuncağının içine su koydum. Buradaki yengeçlerden bir tane mi alsam? Allah elimi su. Ha, ay bir dakika. Şimdi arkadaşlar görüyor musunuz? Bak tam ortada üzerinden şimdi yengeç geçti. Ama yengeç değil o. Bir tane böyle salyangoz gibi bir şey var. Ama denizin içinden bulduk biz onu. Onun ne olduğunu ben bir türlü anlayamadım. Bakın çıkarayım. Aynı şöyle salyangoza benzettim ben. Allah! Ay valla tırsıyorum ya. Şu şununla birlikte alayım. Bir dakika bekleyin. Şununla alayım.
Hı hı. Neden alamıyorum ya? Ay bir, de, bir dakika, bir türlü alamadım çünkü korkuyorum ellerime gelecek diye. Ay salyangozu size gösterseydim keşke. Bir dakika. Arkadaşlar bütün cesaretimi topladım ve bakın şu salyangoza benzettiğim şeyi az önce kovanın içinden aldım ve böyle koydum. Şimdi ne yapacağım? Bu yengeçleri artık tek tek bakın şöyle şöyle döküyorum. Görüyor musunuz? Hepsini döküyorum ve artık onları denize bırakacağım. Bakın. Şimdi hepsi yürüyerek evlerine gidecek. Bakın, bakın, bakın. Ay görüyorsunuz değil mi? Bak, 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 bak. Bakın bazıları yürüyerek hemen bak ilerlediler bile. Bakın görüyor musunuz? Hemen ilerliyorlar bile. Doğal ortamlarına ilerliyorlar. Şurada bir tanesi kalmış gibi. Onu biraz çıkarayım, ben yardım edeyim. Bakın gördünüz mü? Şu ters dönenlere yardım edeyim. Şu ters döndüğü için, şu ters döndüğü için ilerleyemedi. Bakın bak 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 görüyor musunuz arkadaşlar? Şu hemen ilerledi bile. Şunlar bakın az önce buradan çıkmış. Tam parmağımın dibinde balık var. Umarım görüyorsunuzdur. Bakın bakın. Gördünüz mü? Bakın ilerledi. Bak şimdi ah sen burada kabukların içi arasında mı kaldın? İlerleyemiyor musun? He? Bakın o da ilerliyor. Gördünüz mü?